Bazen bir telefon numarasını çevirirsin ve karşından hiçbir ses gelmez. Bu benim hikayem değil, bu senin hikayendir. Çünkü bir gün sen de bu sessizlikle karşılaşacaksın. Ve o gün, o gün her şeyin ne kadar geç olduğunu anlayacaksın. Bu videoyu izlemeye devam edersen hayatın tamamen değişecek. Çünkü ben sana bir sır anlatacağım. otuz yıl boyunca benden saklanan bir sır. Ve bu sır o kadar güçlü ki izledikten sonra babanı hiç eskisi gibi göremeyeceksin. Bu ev üç ay önce canlıydı. Kahkahalar, sesler, yaşam vardı. Şimdi bakın, sanki ruhu çekilmiş gibi. Pencereler kirlenmiş, bahçe yabani otlarla dolmuş. Kapıda pas izi var. Peki bu değişimi yaratan neydi? Ve neden buraya geldiğimi öğrendiğinizde asla unutamayacaksınız. Ama bekleyin, henüz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Asıl hikaye daha yeni başlıyor. Bu traktör otuz yıl boyunca hiç durmadı. Her sabah beş otuzda çalışırdı. Motor sesi tüm köyü uyandırırdı. Şimdi sessiz, paslanmış, tekerleği patlamış, camı çatlak. Peki ya bu sessizliği yaratan o telefon görüşmesi neydi? O gece neler oldu? Ve neden o adamın son sözleri tamam evladım oldu? Durun, durun bir dakika. Şu eldivenleri görüyor musunuz? Bu eldivenlerin içinde bir sır saklı. yirmi beş yıl boyunca benden gizlenen bir sır. Ve o sırrı öğrendiğim gün her şey değişti. Hayata bakışım, babaya bakışım, kendime bakışım, her şey. Ama size daha da şok edici bir şey söyleyeyim. Bu eldiven sırrı sadece başlangıç. Asıl bomba daha geliyor. Üç aydır kimse bu kapıdan girmedi. Çünkü ben, ben hazır değildim. Hazır değildim babasız bir eve girmeye. Biliyorsunuz o hissi değil mi? Sevdiğiniz birini kaybettiğinizde onun yaşadığı yere girmek en zor olanı. Kapıyı açtığımda ilk kokan şey onun parfümüydü. Üç ay sonra bile hala kokuyordu. Ve o an anladım ki o hiç gitmemiş. Sadece görünmez olmuş. Burası onun krallığıydı. Her şey yer yerindeydi. Her köşe tertemizdi. Çiçekler sulanırdı. Televizyon her akşam aynı saatte açılırdı. Ayakkabılar düzenli dizilirdi. Gazeteler tarih sırasına göre katlanırdı. Her detay, her küçük detay onun kontrolündeydi. Şimdi bakın, sanki yüz yıl geçmiş gibi. Çiçekler kurumuş, televizyon toz içinde, mobilyalar solmuş, ayakkabılar dağınık, gazeteler sararmış. Ve ben, ben bu manzaraya bakırken anladım ki babalar sadece baba değildir. Onlar bir evin ruhu, bir yuvanın kalbi, bir ailenin direğidir. Bu koltuk, bu koltuğa otuz yıl boyunca sadece o oturdu. Hiç kimse bu koltuğa oturmazdı. Bu onun tahtıydı. Ve ben, ben hiç sorgulamadım neden hep aynı yerde oturuyor. Neden hep televizyonun en uzak köşesinde duruyor. Neden hep bizim rahat etmemizi sağlayacak şekilde konumlanıyor. Şimdi biliyorum. Çünkü babalar böyle yapar. Onlar arka planda durur, sessizce izler, gerektiğinde korur. Ta ki o gece, o lanet olası gece telefon çalana kadar. Ama o konuya daha geleceğiz. Çünkü önce size göstermek istediğim çok daha şok edici şeyler var. O gece sadece bir son, asıl hikaye bu evde gizli.
Mutfağa girdim ve, ve şunu gördüm. Son yemeğinden kalan tabaklar hala burada. Üç ay boyunca kimse dokunmamış. Çatal bıçaklar olduğu gibi, peçete yarım açık, su bardağı yarı dolu. Biliyorsunuz bu ne demek? O son akşam son yemeği tek başına yemişti. Ve tabağa daha yakından baktığımda yemeğin yarısı kalmış. Neden yarısını bırakmış? Acaba iştahı mı yoktu? Yoksa, yoksa bir şeyler mi hissetmişti? İşte o an aklıma geldi. Ben o akşam neredeyim? İş gezisindeyim. Baba, önemli bir toplantım var. Hafta sonu gelemeyeceğim demiştim. Tamam evladım demişti. Hep öyle derdi, tamam evladım. Ne kadar çok tamam evladım demiş hayatı boyunca. Ben ne istesem ne söylesem, tamam evladım. Hiç karşı çıkmadı, hiç itiraz etmedi, hiç ben de istiyorum demedi. Buzdolabına yaklaştım. Boş, tamamen boş. Çünkü artık kimse için yemek yapmıyordu. Ama eskiden, eskiden burada hep bizim sevdiğimiz şeyler vardı. Benim sevdiğim peynir, annemin sevdiği reçel, misafirlere ikram edeceği her şey. Ve işte burada, buzdolabının arkasında bir şey parladı. Metal bir kutu köşesi görünüyordu. Eğildim, baktım, orada bir zarf vardı. Ve üzerinde şu yazıyordu: evladım için acil durum, kimse açmasın. yirmi beş yıldır burada varmış ve ben bilmiyormuşum. Ellerim titreyerek açtım zarfı, içinden para çıktı. Çok para. elli bin T L ve bir not. Evladım, eğer bu parayı buluyorsan demek ki artık yokum. Bu para senin değil. Bu para torunlarım için. Çünkü ben biliyorum sen de benim gibi yapacaksın. Fedakarlık yapacaksın. Sessizce biriktireceksin. Gelecek nesli düşüneceksin. Baban... O anda, o anda yıkıldım. Torunlarım için. Henüz torunları bile yoktu ama. Ama o zaten planlıyordu. İki üç nesil ilerisini düşünüyordu. Hatırladım. Küçükken sorduğumda baba para biriktiriyor musun?
Evet evladım, gelecek için derdi.
Ben emekliliği sanırdım. Kendisi için biriktirdiğini sanırdım. Meğer, meğer hiç kendisi için düşünmüyormuş. Hep bizim için, hep gelecek için, hep torunları için. Ama dur, daha çok şey var. Bu sadece başlangıçtı. Asıl şok edici olanı yatak odasında keşfedecektim. Yatak odasına girmek en zor olanıydı. Çünkü burası, burası onun en özel yeriydi. En mahrem köşesiydi. Kapıyı açtığımda yine o parfüm kokusu, yine o sıcaklık hissi. Yatak düzenli, son güne kadar düzenli yapmıştı yatağını. Yastık pürüzsüz, çarşaf gergin, yatak örtüsü köşeleri geometrik. Nasıl bu kadar düzenli yaparmış yatağını? Ben şimdiye kadar hiç bu kadar düzenli yapamadım. Ve komodinin üstünde her şey olduğu gibi, sanki yarın geri gelecekmiş gibi, gözlükleri açık kitabın üstünde, su bardağı yarı dolu, kalem defterinin yanında, saati çalar pozisyonda. Durun bir dakika. Saat çalar pozisyonda. Üç ay sonra bile alarmı kuruluydu. Demek ki son gecesi bile ertesi gün için alarm kurmuş. Ertesi günü planlıyormuş. Yaşayacağını düşünüyormuş. Ve çekmeceyi açtığımda hayatımın en büyük şokunu yaşadım. Benim fotoğraflarım, sadece benim yüzlerce fotoğraf. Bebeklikten şimdiye kadar her fotoğrafım burada. Doğum fotoğrafım, ilk adım fotoğrafım, okul fotoğraflarım, mezuniyet fotoğraflarım, düğün fotoğraflarım.
Ve arkalarında notlar var, her birinin arkasında onun el yazısıyla notlar. İlk adım on bir ay, çok gururluyum. İlk okul günü, çok heyecanlı, başarılı olacak. Mezuniyet, hayalim gerçek oldu. Doktor çocuğum, düğün günü. Artık ebeveyn olacak. Döngü devam ediyor. Her fotoğrafı, her anımı, her başarımı, her mutlu günümü saklamış. Ve ben, ben hiç bilmiyordum. Hiç fark etmemiştim. Bu fotoğrafları ne zaman almış? Nasıl bastırmış? Ne zaman düzenlemiş? İşte o anda anladım. Babalar gözlemcidir. Onlar her anı fark eder, her gelişimi takip eder, her değişimi kaydeder. Sessizce, gösterişsizce ve en alttaki fotoğrafa baktığımda kalbim durdu. En son fotoğraf, geçen ay çekilen bir fotoğraftı. Ben fark etmemiştim bile. Ama o fark etmiş, almış bastırmış, çekmecesine koymuş. Arka tarafında yazıyor, son fotoğraf, artık benim zamanım doldu, sıra onda. Son fotoğraf demek ki biliyordu. Biliyordu ki artık gidecek. Ama bekleyin, daha bitmedi. Çekmeceyi tamamen açtığımda en altta bir günlük vardı. Kapağında evladime yazıyordu. Bu günlüğü açtığımda tamamen paramparça olacaktım. İlk sayfa. Bugün çocuğum dünyaya geldi. En mutlu günüm. Artık ona bakmak benim görevim. Onu koruyacağım, büyüteceğim, adam edeceğim. Orta sayfalar. Çocuğum okula başladı. Çok zeki, çok başarılı. Ben gururluyum. Onun için daha çok çalışacağım. Son sayfalar. Çocuğum evlendi. Artık ebeveyn olacak. Ben artık görevi tamamladım. Ama yine de hep yanında olacağım. En son sayfa. Yoruldum ama mutluyum. Çünkü çocuğum büyük bir insan oldu. Artık rahat gidebilirim. Tarih ölümünden bir hafta önceydi. Günlüğü kapatıp ağlamaya başladım. Çünkü anladım ki o otuz yıl boyunca hiç kendisi için yaşamamış. Hep benim için yaşamış. Hep beni düşünmüş. Hep benimle gurur duymuş. Ama daha görmediğim şeyler vardı. Bahçeye çıktım. Bahçeye çıktığımda gördüğüm manzara beni bitirdi. Bu bahçe onun en büyük gururuydu. Burada sabahları saat altıda çalışmaya başlardı. Akşam yediye kadar devam ederdi. Her çiçeği tek tek sulardı. Her bitkiyi tek tek kontrol ederdi. Komşular gelir, nasıl bu kadar güzel diye sorarlardı. Şimdi bakın, her şey kurumuş. Çiçekler ölmüş. Saksılar devrilmiş. Yabani otlar her yeri sarmış. Sulama sistemi bozulmuş. Bahçe aletleri pas tutmuş. Ve ben, ben hiçbirini kurtaramam. Çünkü, çünkü o bilgiyi bana aktarmadı. Nasıl çiçek yetiştirilir hiç öğretmedi. Bu çiçeklerin bakımı nasıl yapılır hiç göstermedi. Çünkü ben hep meşguldüm. Hep başka işlerim vardı. Hep sonra öğrenirim derdim. Şimdi sonra geldi ama artık öğretecek kimse yok. Serasına doğru yürüdüm. Camları kırık, kapısı açık. İçi yabani otlarla dolmuş. Burada domates, biber, salatalık, patlıcan yetiştirirdi. Bize hiç eksik olmadı. Sebze almak neydi bilmezdik. Hep taze, hep organik, hep sevgiyle büyütülmüş. Seranın içine girdim ve orada şunu gördüm. Rafa dizilmiş tohum paketleri. Yüzlerce tohum paketi ve üzerlerinde tarihler var. iki bin yirmi dört, elli paket. iki bin yirmi beş, seksen paket.
iki bin yirmi altı, yüz paket, iki bin yirmi yedi, yüz yirmi paket. dört yıl ileriye kadar tohum almış. dört yıl daha yaşayacağını, dört yıl daha ekim yapacağını, dört yıl daha bahçeyle ilgileneceğini düşünüyordu. Ve tohum paketlerinin yanında bir not: tohumlar hazır. Çocuğum gelirse eksin. Nasıl ekileceğini bilmezse komşu Ali amca öğretir. Komşu Ali amcaya kadar düşünmüş. Her detayı planlamış. Ama ben, ben hiç gelmeyecektim bahçeye. Çünkü toprakla uğraşmayı sevmiyordum. Ellerimin kirlenmesini istemiyordum. Ve işte o anda, o anda o telefon görüşmesini hatırladım. O lanet olası gece. Saat gece iki kırk yedi idi. Kim gece bu saatte arar? Hemen kötü bir şey gelir aklınıza değil mi? Ama ben, ben o gece çok yorgundum. İş yoğunluğu, proje stresi, toplantılar. Telefon çaldığında ekranda baba yazısını gördüm. İlk düşüncem niye bu saatte arıyor? Oldu. Alo baba. Evladım dedi. Sesinde bir tuhaflık vardı. Sanki çok uzaktan konuşuyordu. Evladım, yorgunum dedi. Yorgun mu? Nasıl yorgun? Hasta mısın? Hayır. Yorgunum işte. Çok yorgunum. Baba, sabah konuşuruz tamam mı? Çok uykum var. Yarın erken toplantım var. Tamam evladım dedi. Sen uyu. Ben de uyuyacağım zaten. İyi geceler baba. İyi geceler evladım. Seni çok seviyorum. O seni çok seviyorum hiç böyle demezdi. Hep iyi geceler der, kapatırdı. O gece neden seni çok seviyorum dedi. Ve o tamam evladım hayatının son sözleriydi. Son sözleri tamam evladım oldu. Onu dinleseydim, o gece telefonda daha fazla konuşsaydım. Baba ne oldu, bir şey mi var deseydim, arabaya atlayıp gitseydim, son on iki saatini yalnız geçirmeyecekti. Ama ben, ben çok yorgundum, çok meşguldüm, çok önemli işlerim vardı. Sabah saat yedi otuzda telefon çaldı. Bu sefer hemşire arıyordu. Babanızın durumu kötü. Acil gelin. Ne durumu? Ne oldu? Acil gelin lütfen. Koştum. Hayatımda hiç bu kadar hızlı araba kullanmamıştım. Ne kadar koştuysam koştum. Ama hastaneye vardığımda geç kalmıştım. Üç saat geç kalmıştım. Ve o üç saat, bu üç saat hiçbir zaman geri gelmeyecekti. Hemşire geldi yanıma. Üzgünüm, saat altı on beşte kaybettik kendisini. altı on beş mi? Yani ben telefonda konuşurken, evet, çok rahat gitti. Acı çekmedi. Son ana kadar sizden bahsetti. Son ana kadar benden bahsetmiş. Ben uyurken o ölüyormuş. Ben rüya görürken o son nefesini veriyormuş. Odasına girdim, yataklarda yatıyordu. Çok huzurluydu. Sanki uyuyormuş gibiydi. Elini tuttum, hala sıcaktı. O güçlü eller, o nasırlı eller artık hiçbir şey yapamıyordu. Ama ben biliyordum, o eller beni otuz yıl boyunca korumuştu. Bu eller beni ilk kez ayağa kaldırmıştı. Bu eller bisiklette dengeyi öğretmişti. Bu eller her düştüğümde kaldırmıştı. Bu eller beni güvenli hissettirmişti.
Ve cebinde bir şey vardı. Hemşire verdi bana. Bu sizin için yazmış dedi. Ufak bir not kağıdı. Oğlum, eğer bunu okuyorsan demek ki gitme zamanım gelmiş. Üzülme. Ben görevimi tamamladım. Seni büyüttüm, adam ettim, ebeveyn yaptım. Artık sen diğerlerinin kahramanısın. Eldivenlerdeki parayı unutma. O senin değil, torunumun. Çünkü babalar böyle yapar, gelecek nesilleri düşünür. Seni seviyorum oğlum. Baban. İşte o an anladım. Babalar ölmez. Onlar bizim içimizde yaşamaya devam eder. Her baba gibi olacağım dediğimde, her çocuğuma sarıldığımda, her fedakarlık yaptığımda, her sessizce bir şey yaptığımda o orada. Ama hikaye burada bitmiyor çünkü eve döndüğümde daha da şok edici şeyler keşfedecektim. Eve döndüğümde her şey daha anlamlı gelmeye başladı. Her köşe, her eşya bir hikaye anlatıyordu. Masanın üstünde faturalar vardı. Hepsi ödenmiş. Elektrik, su, gaz, telefon, internet hepsi bir yıl önceden ödenmiş. Bir yıl önceden. Demek ki biliyordu. Biliyordu ki zamanı yaklaştı. Biliyordu ki artık bana yük olmak istemiyordu. Ve faturalarla birlikte bir liste vardı. Önemli telefon numaraları, çocuğum için. Elektrikçi, tesisatçı, doktor, komşular, market, her ihtiyacım olabilecek numara listelenmiş. Dolabına baktım, her şey düzenli. Kıyafetleri ütülü, ayakkabıları cilalı. Son güne kadar kendine özen göstermiş. Hiç kendini bırakmamış. En iyi takım elbisesi hazır bir şekilde asılmış. Gömleği ütülü, kravatı düzenli, ayakkabıları cilalı. Biliyorsunuz bu ne için değil mi? Son yolculuğu için kendisi hazırlamış, bize zahmet vermemek için. Banyoya gittim. Banyoda tıraş makinesi, parfümü, şampuanı, her şey yerli yerinde. Ve aynada eski bir not yapışmış. Evladıma gururla bak bu aynaya, sen benim eserimdirsin. Her sabah bu aynaya baktığında beni hatırla. Ben senin içindeyim. Babam bu notu ne zaman yazmış bilmiyorum ama, ama sanki vedaydı. Sonra iş yerine gittim. otuz beş yıl çalıştığı yere patronu ağlayarak karşıladı beni. Evladım dedi, babam burada efsaneydi. otuz beş yıl, otuz beş yıl hiç geç kalmadı. Hiç tatil kullanmadı. Hiç izin almadı. Hep söylerdim git çocuğunla vakit geçir, dinlen. Biliyorsun ne derdi? Ne derdi? Çocuğun büyük hayalleri var. Ben dinlenirim emekli olunca. Onun başarısı benim mutluluğum derdi. Emekli olacaktı. Altı ay sonra emekli olacaktı. otuz beş yıl çalıştı. Son altı ayında öldü. Altı ay, sadece altı ay kalmıştı özgürlüğüne. Masasının çekmecesini açtığımızda içinden şunlar çıktı. Seyahat broşürleri, Antalya, İstanbul, Kapadokya, emeklilik planları yapıyormuş. Ve bir defter, çocuğumla yapacaklarım listesi yazıyor üstünde. Bir, balık tutmaya götür. Hiç birlikte gitmedik. İki, çocukken gittiğimiz yerleri gez, hatırlar mı? Üç, dedelerinin mezarını ziyaret et. Hiç götürmedim. Dört, bana öğrettiği değerleri toruna anlat, önemli. Beş, birlikte bir şeyler yap. Başta, ev işi, herhangi bir şey. Altı, eski fotoğrafları birlikte izle. Çok güzel anılar var. Yedi madde, yedi basit madde ve hiçbirini yapamayacaktık, hiçbirini.
İş arkadaşları toplandı etrafımda. Evladım, babam burada herkesin babasıydı. Sorunumuz olunca ona giderdik. Para sıkışınca o borç verirdi. Hiç geri almadı. Borç verirdi. Tabii, kimin sorunu varsa yardım ederdi. Çocuğunun okul harçlığı olmayana, karısı hasta olana, evinin kirası olmayana, herkese yardım ederdi. Ve hiç bana söylemedi. Ne kadar verdi, kimlere verdi hiç bilmedim. Söylemezdi tabii. Babalar böyle yapar. Sessizce yardım eder, karşılık beklemez. İş yerinden çıkarken muhasebeci geldi yanıma. Evladım, babanın birikmiş maaşları var. Hiç kullanmadığı izin hakları, çalıştığı fazla mesailer, primler, toplam iki yüz bin T L tutuyor. iki yüz bin T L. Hiç harcamadı. Hep senin için biriktirdi. Size aktaracağız. iki yüz bin T L hiç harcamamış. otuz beş yıl çalışmış, hiç kendisi için harcamamış. Eve dönerken aklımda tek şey vardı. Bu adam nasıl bir insandı? Nasıl bu kadar fedakar oldu? Nasıl hiç kendisini düşünmedi? Eve son kez döndüm. Artık her şeyi bildiğimi sanıyordum ama yanılıyormuşum. Televizyon altında bir çekmece daha vardı. Ve orada hayatımın en büyük şokunu yaşayacaktım. V H S kasetler, onlarca V H S kaseti, üzerlerinde çocuğumun büyümesi yazıyor. bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz doksan bir, bin dokuz yüz doksan iki, iki bin yirmi üçe kadar otuz üç yıl, otuz üç yıl boyunca beni kaydetmiş. İlk kaseti koydum, ilk adımlarım çıktı ve onun sesi, bu benim çocuğum, şu an on bir aylık. İlk adımını atıyor, çok zeki, çok yetenekli. Büyüdüğünde büyük bir insan olacak ve ben, ben onun babası olmaktan çok gururluyum. Her kasette aynı ses, her kasette aynı gurur. Bu çocuğumun ilkokul günü, bu çocuğumun mezuniyet töreni, bu çocuğumun iş bulduğu gün, bu çocuğumun evlendiği gün, her önemli anımı kaydetmiş ama hiçbirini bana göstermemiş. Çünkü, çünkü benim utanmamı istemiyormuş. Çünkü abartıyor dememden korkuyormuş. Son kaseti koyduğumda iki bin yirmi üç kendi düğünüm çıktı ve onun sesi, bugün oğlum evlendi. En mutlu günlerden biri. Artık baba olacak. Ben artık dede olacağım. Artık bana ihtiyacı yok. Ama ben, ben her zaman onun babası olacağım. Ve torunlarımın dedesi. Ses titriyordu, sanki ağlıyordu. Umarım iyi bir ebeveyn olur. Umarım çocuklarına benim ona yaptığım gibi yapar. Umarım onlar da gururla anarlar onu. Ve son cümle. Artık gidebilirim. Yürürüm tamam. İşte o an, o an her şeyi anladım. Babalar ölmez. Onlar bizim içimizde yaşamaya devam eder. Her sabah erken kalkışımda onun disiplini var. Her çocuğuma sarıldığımda onun sevgisi var. Her fedakarlık yaptığımda onun fedakarlığı var. Her sessizce bir işi hallettiğimde onun alçak gönüllülüğü var. Bu ev artık boş ama burası sevgiyle, anılarla, fedakarlıklarla dolu. Her köşesinde onun izi var. Her eşyasında onun ruhu var. Her odada onun sevgisi var. Ve ben, ben artık anlıyorum. Gerçek süper kahramanlar pelerin takmaz. Onlar eldiven takar, iş elbisesi giyer. Sabah beş otuzda kalkar. Sessizce fedakarlık yapar. Gösterişsizce sevilir. Karşılık beklemeden verir.
Bu traktöre baktığımda artık onu görmüyorum sadece. Onun otuz yıllık emeğini görüyorum. Her sabah erken kalkışını, her akşam yorgun dönüşünü, her mevsim çalışmasını görüyorum. Bu eldivenlere baktığımda artık sadece eldiven görmüyorum. yirmi beş yıllık fedakarlığı görüyorum. Her gün biriktirdiği parayı, her gün düşündüğü geleceği, her gün planladığı sevgiyi görüyorum. Bu bahçeye baktığımda artık sadece toprak görmüyorum. Onun emekçi ellerini görüyorum. Sabah altıda başlayan mesaisini, akşam yedide biten sevgisini, hiç bitmeyen özenini görüyorum. Şimdi ben de eldiven giyiyorum. Çünkü babalar böyle yapar. Sessizce, gösterişsizce, fedakarlıkla. Artık ben de sabah erken kalkıyorum. Çünkü babalar böyle yapar. Disiplinle, kararlılıkla, sorumlulukla. Bu traktör tekrar çalışacak. Bu bahçe tekrar yeşerecek. Bu ev tekrar yaşayacak. Çünkü ben, ben onun oğluyum ve artık ben de bir kahraman olmaya çalışıyorum. Ama şimdi fark ediyorum ki baba, yaş aldıkça sana benziyor. Artık radyoda çıkan türküleri değiştirmiyorum. Severek ben de dinliyorum, senin gibi. Damak tadım sana benzemeye başladı. Önceden yemediğim şeyleri yiyorum şimdi. İnsanlara yardımcı olunca mutlu olmaya başladım tıpkı senin gibi. Senin gözünden hayatı görebiliyorum artık. Senin gibi mutlu olabiliyorum baba. Çünkü babalar sadece kan bağı değil, onlar ruh bağıdır. Değer aktarımıdır. Sevgi zinciridir. Biliyorum ki onun seviyesine çıkmam yıllar alacak. Çünkü o otuz yıl boyunca hiç şikayet etmedi. otuz yıl boyunca hiç yoruldum demedi. otuz yıl boyunca hiç benim de ihtiyaçlarım var demedi. Şimdi sizlere soruyorum, babanız hala yanınızda mı? O zaman bu videoyu durdurun ve ona sarılın. Çünkü bir gün, bir gün sadece anıları kalacak. Bir gün sadece fotoğrafları kalacak. Bir gün sadece sesleri kalacak. Ve o gün, o gün çok geç olacak baba, seni seviyorum demeye. Çok geç olacak baba, sen bir kahramansın demeye. Çok geç olacak baba, şimdi anlıyorum demeye. Ben çok geç kaldım, siz geç kalmayın. Gerçek süper kahramanlar pelerin takmaz. Onlar eldiven takar, iş elbisesi giyer, sabah erken kalkar, sessizce fedakarlık yapar ve bizim bunun farkına varmamızı beklemez. Babanıza bugün sarılın, babanıza bugün seni seviyorum deyin. Babanıza bugün sen bir kahramansın deyin. Çünkü yarın, yarın çok geç olabilir. Ve eğer babanız artık yanınızda değilse, o zaman bilin ki o hala sizin içinizde yaşıyor. Her doğru kararınızda, her fedakarlığınızda, her sevgi dolu anınızda o orada. Çünkü babalar ölmez, onlar sadece görünmez olur. Ama sevgileri, değerleri, öğrettikleri her şey sonsuza kadar kalır. Ve şimdi ben de onun gibi bir baba olmaya çalışıyorum. Çocuğuma sarıldığımda onun sıcaklığını hissediyorum. Çocuğuma bir şeyler öğrettiğimde onun sabrını hatırlıyorum. Çocuğum için fedakarlık yaptığımda onun fedakarlığını anlıyorum. Çünkü babalar böyle yapar, nesilleri birbirine bağlar, sevgiyi aktarır, değerleri yaşatır Bu video bittiğinde lütfen babanızı arayın. Bu video bittiğinde lütfen ona sarılın. Bu video bittiğinde lütfen seni seviyorum deyin. Çünkü hayatta en büyük pişmanlık sevdiğimiz insanlara zamanında seni seviyorum diyememektir. Ben dedim ama çok geç dedim. Siz geç kalmayın. Babanız sizin gerçek kahramanınız ve o bunu duymayı hak ediyor.